Arkadaşlar, Kırşehir Hayvan Pazarı'nda bu hafta bir de canlı yayın yapalım dedik. Canlı yayın ha. <clears throat> Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Yine her zaman olduğu gibi.
Nasılsın? Evet.
Bugün de Kırşehir pazarındayız. Ee, gayet buraya alıştık yani. Eskiden de çok geliyorduk da.
Evet.
Bayağıdır da gelmiyorduk. üç beş haftadır geliyor çok şükür. Arabamız dolduruyor. E, arabamız doldu. Şu dört toklu da ararsa kapatıyoruz arabayı artık.
Evet.
Çift kat kamyon. Kuzulu koyun aldık.
Evet.
Adaklı mal aldık. Geçi, oğlak, çok karışık kontraları aldık hepsini.
Evet.
Ondan sonra iyi ben.
Şu dördünü aldın mı alacak?
Buraya da dört erkek doğal olarak bunlara kırk lira istiyor.
Evet.
Sahibi gelecek. Gelsin bakalım da bunları da alacağım artık, araba doluyor yani.
Ee, yükün dolu.
Yani yeri kalmadı zaten. Evet, çift kat arabamız doldu çok şükür.
Eyvallah.
E, size Kulu tarafında çıkmıyor bir şey.
Hayırlı olsun. Evet, küçük baş yok.
E, burada maşallah her türlü geliyor, her çeşit geliyor yani.
Tabii. Kulu'da küçük baş çok az.
Dolduruyor çift kat arabayı. Çok şükür he.
Evet.
Öyle yani. Ha yine oralarda köylere geliyoruz tabii de. Pazara gelmiyor yalnız.
İyi hadi bakalım, hayırlı olsun.
Abi teşekkür ederim, sağ olasın.
Hava oldukça güzel arkadaşlar. Videomuzu çektik. Videomuz bitti. Onu ben bu akşam veya yarın akşam yayınlarım. Video işi tamam. Ee, dedim bir de bir canlı yayın yapayım. Videomuzu da izlersiniz inşallah. Kanala abone olursanız eğer. Bunlar bizim gençlerimiz. El salla şöyle. Ha. Sen de bir el salla. Eyvallah. Ben video çektiğimde arkadaşlar tabii erken geliyorum. Buralar hepsi küçük baş doluydu. Şimdi hepsi gitti. Full küçük baş. Küçük baş hayvan doluydu komple. Şimdi bir şey kalmamış. Mesela şuralarda hep kamyonlar vardı. Yavaş yavaş hepsi tek tek gidiyor.
Küçük başa doğru gidelim. Biraz da küçük şeye büyük baş. Biraz da büyük başa çekelim. Bugün pazar Kırşehir hayvan pazarı. Sabah daha çoğu takipçimiz uyuyor. Dün cumartesi olduğu için bazıları pikniğe gidiyor, bazıları gezmeye gidiyor, bazıları aleme gidiyor. Geç kalıyorlar. Ondan sonra da uyuyup uyuyakalıyorlar. O yüzden sabahta kimse yok. Yedi kişi izliyor. Selamünaleyküm. Hocam bunlara ne istiyorsun?
Yüz, yüz kere diyoruz abi.
yüz üç.
Aynen abi.
Dişi mi erkek?
Erkek abi.
Üçü de erkek. beş altı aylık.
Aynen abi.
yüz üç bin lira tekne para istiyorlar arkadaşlar. beş altı aylık tosunlar. Buzağı diyelim. Tosun değil de buzağı diyelim. Ben bu çocukları hepsini çektim videoya. Bunlar videoda var. Aynı zamanda bir de canlı yayına çıkacaklar. Satmadın mı?
Abi daha satmadım.
Satamadın ha? Ne istiyorsun bunlara?
yüz yirmi üç. yüz yirmi üç.
yüz yirmi üç. E, satılmıyor. Bari biraz ikram yap da satılsın. Öyle mi? Hadi bakalım. yüz yirmi üç.
Bir de şu an
Sen bunlara ne istiyorsun?
yüz yirmi üç er. yüz yirmi üç er.
yüz yirmi üç. yüz yirmi üç. Üçü de acaba pazarlık payı mı? Yoksa on üçü mü pazarlık payı? Artık orayı bilemiyoruz. Tosunlar iri, güzel, hepsi erkek. Kurbana olmuyorlar.
Adam çarptı ya mal.
İ- iki ayaklı tosun çarptı bize. Bunlara ne istiyorsun?
Ee, yüz kırk.
Kaç?
yüz kırk dayı.
yüz kırk. Maşallah.
Şu kalabalık ortamdan bir çıkayım. Yoksa tosunlar bize edecek. Tam artık yükleme vakti geldi. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Buna ne istiyorsun dayı?
Üç tane üçünü alma.
Üç tanesi mi?
Ha, üç tane bak.
Ne istiyorsun bunlara?
Yüzer yüzer.
Yüzer bin lira istiyorsun.
Evet.
Kur kurbanı oluyorlar mı?
Bunlar olmaz. Damızlık.
He. Damızı kurbana olmazlar. Yüzer bin lira para istiyorlar. Arkadaşlar az önce bağlantı mı kesildi ya? Bir baktık yirmi yedi kişi, bir ekranın ortası döndü, bir baktık yedi kişi dokuz kişiye düşmüş. Zannedersem bağlantı koptu. Bu bağlantı kopukluğu beni perişan ediyor arkadaşlar. Selamünaleyküm. <clears throat> Hocam bunlara ne istiyor?
Abi bunlar altmış dokuz lira istiyorum.
altmış dokuz abi.
Evet abi.
İyi fiyat iyi.
Evet ya abi.
İlk kez altmış dokuz diyen birini duyduk.
Pazarın en ucuzu benim dayı. En uygun ben satarım.
Vallahi bunlar düve mi?
Değil mi abi ben?
Kaç aylık?
Abi bunlar beş, dört buçuk beş aylık.
Dört buçuk beş aylık. Vallahi altmış dokuz. Pazarlık payı da var.
Var abi ikramlar da var.
Pazarlık payı da var.
Evet abi.
Oo maşallah. İyi. Pazarın en ucuz hayvanları arkadaşlar. Çünkü yetmiş, seksen, doksandan aşağı yok. Hayırlı olsun. Millet pazardan ayrılmıyor arkadaşlar. Çünkü malını satmadılar. Hareketlilik yok. Bol bol hayvan var. Fakat alıcı yok. Bunun da sebebi bir açıklama yapılmış. İthal hayvan gelecek diye. İthal hayvan gelecek denildi mi bizim buradaki hayvanlar para etmez. Diyorlar ya diyorlar yüz yirmi yüz elli bin liralık aldı tosunlar, iki yüz bin lira aldı tosunlar, şimdi ne olacak, milletin elinde hepsi kaldı diyorlar. Artık ne olur bilmiyoruz. O yüzden alıcı yok arkadaşlar.
Başlıkta da yazdığım gibi Kırşehir Hayvan Pazarı arkadaşlar. Kırşehir Hayvan Pazarı. O üç buzağı altmış dokuzdan istiyor. Şuradaki üç buzağı altmış dokuzdan istiyorlar. Pazar payı da var. Demek ki altmış beşe verir. Pazarın en ucuz buzaları diyebiliriz. Bak burada da üç tane var. Bunları da bir soralım. Selamünaleyküm. Şef bunlara ne istiyorsun? altmış beş, altmış beş bu. elli sekiz. Oo bak bunlar daha ucuzmuş. O erkek mi? İki dişi bir erkek. Vallahi iyi. altmış beş, altmış, elli sekiz. Güzel. Arkadaşlar yayınımızı beğenelim. Bir kişi beğenmiş. Çok ayıp. Yayını beğenelim de çoğu insan görsün, gelsin, katılsın, fiyatları öğrensin. Fiyatlarda bilgileri olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hocam buna ne istiyorsunuz?
Abi buna yüz on beş istiyoruz.
yüz on beş.
yüz on beş.
Kurbana olmaz.
Yaşı kırık.
Öyle mi? yüz on beş. Kırşehir Hayvan Pazarı arkadaşlar. Yabancı uyruklu takipçilerimiz de var. Onlar için de Türkiye diyelim, Türkiye diyelim. Bazı ülkeler Türkiye der. Bazı ülkeler Türkiye der. Bazıları Türkiye der. Ülkelerin diline göre telaffuz değişiyor. Burası büyükbaş olan kısım arkadaşlar. Şu tarafa da bakarsak. Video bu akşam var, bu akşam. Bu akşam video var. Bu Kırşehir hayvan pazarını yetiştirirsem bunu paylaşacağım. Ben videomu çektim, bitirdim. Şimdi canlı yayın yapıyorum. Eğer yetiştiremezsem Tuzgölü çiftliğin videosu var sırada. Onu izlersiniz.
Niye bu kamerayı değil mi arkadaşlar? Şu an bu kamera net değil mi? Ses görüntü nasıl? Zalim, ses görüntü nasıl? Niye beğenmedin kamerayı? Videolarda kamera güzel ama canlı yayında nasıl bilmiyorum. Görüntü net değil, çok bunalık. Vallahi o internetin çekimiyle alakalı olur hocam ya. Eğer internet burada net çekmiyorsa görüntü net vermez. Evet, o internetten alakalı. Yoksa telefon S yirmi üç Ultra kamerası çok güzel. Bununla videolarımı çekiyorum. Siz videoları görüyorsunuzdur. Burada da çok güzel tosunlar var. Mesela ben böyle bir dakika boyunca şöyle sabit durayım. Böyle hemen görüntü netleşecek. Gezdiğin zaman görüntü gider. Demek ki burada baz istasyonu güçlü değil. Doğru mu arkadaşlar? Zalim. Bir test yapalım da. Böyle sabit durduğumda net netleşiyor mu? Vallahi eğer böyle giderse ben operatörümü değiştireceğim. Turkcell'den ben çok şikayet. Turkcell'den şikayetçiyim arkadaşlar. Sürekli bağlantıyı kesiyor. Canlı yayınlarımı bunalık gösteriyor. Doğru değil mi? He ya, Turkcell'den. Turkcell'den ne yapacağız bilmiyorum. Evet Onur. Anlaşıldı. Biz o testi yaptık. Doğru söylüyorsun. İnternetten alakalı.
Burada da çok güzel iri bir tosunumuz var ama kaç lira olduğunu bilmiyoruz. Kimse yok yanında. Şu ineğin fiyatını soralım. Selamünaleyküm. Buna ne istiyorsun hocam?
Buna yüz on yedi diyorum abi.
yüz on yedi. Kaç yaşında bu?
Vallahi abi yaşını pek bilmem de herhalde beş anası var.
Var beş altı var. Vallahi tosunu bilemiyoruz ki. iki yüz elli istiyorlardır ya. Ben az önce videoda da geldim, burada bekledim de sahibini bulamam. Buna ne istiyorlar acaba? Kimin bu ya? Sabahtan beri ben video çekerken de sahibini bulamadım bunların. Şu genç kamuflajlı çocuk olabilir mi? Bir soralım, ben de merak ettim. Selamünaleyküm. Bunlar kimin?
Şunlar mı?
Heh. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar. Dur şöyle yapalım. Hocam videoda da burada çok bekledim bunların fiyatını almak için.
Evet abi.
Kimseyi bulamadık.
Kaliteyi gördün dedin bunu bekleyin.
Yani bak burada yazıyorlar diyor tosun kaç para diye.
Evet. Evet abi otosun iki yüz altmış lira. Boğalık, ağzı bozuk, garanti kurban da. Malı atlattıracaksın. Kurbanda da yatıracaksın.
iki yüz altmış bin lira para istiyor.
iki yüz altmış bin lira.
Şöyle sen de çekelim. Nereden geliyorsun?
Aksaray.
Aksaray. iki yüz altmış bin lira. Ben de iki yüz elli diye biliyordum. iki yüz altmışmış. Tabii pazarlık payı da var. Düveleri soralım. Düve, o zaman düvelerin olduğu bir yere bir gidelim. Yani ben fiyatları biliyorum da birebir beraber soralım. Siz de fiyatlara hakim olmuş olursunuz. Mesela bir tane düve burada. Selamünaleyküm. Dayı bu kimin?
Bilmiyorum ya.
Buna ne?
Düveler bizim abi.
Ha bunlar düve. Ben de düve arıyorum. Düve fiyatlarını arıyorum.
Bunlar düve abi.
Evet. Bunlara ne istiyor?
Bunlara seksen sekizer diyoruz abi.
seksen sekizer diyorum. Kurban olmazlar.
Yok damızlık abi bunlar.
Ha bunlar damızlık.
Güzel renkli bacaklı.
Irkı ne bunların?
Abi işte limuzin simental meleziyle montofon.
Değil mi?
Evet. yetmiş dokuz ara biz topladık bunları ya.
Evet. Pazarlık payları var.
Var var.
Nereden geliyorsun?
Kayseri'den abi.
Kayseri'den geliyorsun. Ee, İnekler kimin?
İnekler Niğdeli abimizin damızlık diye malıymış ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Senin mi inekler?
İnek benim mi?
Nedir bunlar, fiyatı nedir?
Şuna yüz elli olur. İçeri yüz elli.
yüz elli.
Şurada yüz kırk lira olur abi.
Onun memelerinden süt mü akıyor?
Memelerini kontrol edince süt akmaya başladı.
Ee, çeşme gibi süt akıyor.
Çeşme.
Buna ne istiyor?
yüz kırk lira olur.
yüz kırk lira buna. Şuna yüz elli lira.
O da yüz elli lira olur abi.
Yaş durumu ne bunların?
Bu iki buzağı yapmış. Bu da ham düve.
Bu ham düve mi?
Ham düve.
Oo, maşallah. Bunlar kimin?
Onlar da benim.
Bunlara ne istiyor?
O üç tane düve kurban da olur. Damızlık da olur. dört yüz elli bin lira istiyoruz.
Üç tanesine dört yüz elli.
Evet.
Kaça geliyor?
yüz elli şere.
yüz elli şere, evet. yüz elli şer. Bunlar şu an boş.
Boş.
Evet, bunlar şu an boş. Ama hem damızda olur hem kurbana olur. Yaşları tutuyor. yüz ellişer bin lira para istiyoruz bunlara. E hayırlı olsun. Nereden geliyorsun?
Niğde'den.
Niğde'den geliyorsun. Niğde'ye selamlar. Eyvallah. Hayırlı işler.
Hayır bak. Tamam.
Selam aleyküm. Nereden geliyorsun?
Niğde'de.
Niğde'den. Ne getirdin?
Şunları getirdim abi.
Bunlar sizin mi?
Hı hı. Üç tane kısır düve.
Ko- konuştuğumuz amca senin baban mı yoksa?
Ee, hangisi?
Ha orada. Baban mı?
Hı hı.
Ha.
Böyle bağlayalım ya. Ora bayağı bir şey, ar- arkalar şey oldu.
Bak tesadüfen çocuğu bulduk ha.
Arkalar şey oldu.
Adın ne senin?
Muhammed Enes abi.
Muhammed Ali. Maşallah.
Enes.
Muhammed Enes.
Enes.
Vay be. Saat kaçtan beri buradasın?
Kaçta geldiydik Ethem abi?
Bunu da getir.
Uykun geliyor mu? Maşallah. Şöyle bir el salla bak.
Ayakta uyuyorsun ama.
Aa, hem ayakta uyuyor hem uykudan bahsettim öyle oldu ha. Çocuğun aslında <laughs> uykusu yoktu. Şöyle bir el salla. <laughs> Uykum yok diye ayakta da uyuyor. Tosunlar kimin?
Nasıl?
Şunları bilmiyoruz abi.
Tosunlar.
Onu bilmiyorum abi.
Burası.
Bunlar da güzelmiş maşallah.
Şu ölecek ha.
Yok yok ona bir şey olmaz, o yatıyor. Alın, bu bizim kanalımız.
Ne abi? Tamam.
Bu videoları akşam izlersiniz.
Kardeşimiz de burada düveleri götürüyor. Hocam bunlara ne istiyorsun? Satıldı mı? İyi iyi. İyi maşallah. İyi satmışlar hocam. Şurada bir tane buzağı var annesinin yanında, bir de bir onun yanına gidelim. Canlı yayında o da kanala zarar verir. YouTube hiç affetmez o tür şeyleri. O yüzden ben pek pazarlıklara yanaşmıyorum. Özellikle canlı yayınlarda. Çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fiyatları sorarız. Arkadaşlar yazılar kesildi. Kimse yazamıyor. Bir de izleme de düştü. Katılım da düştü. Yoksa yine bir bağlantı kopukluğu mu? Aynı zamanda burada seyyar satıcılar da var. Başkanım ne yapıyorsun?
Çekme hiç. Hiç çekme valla.
Niye?
Çekme çekme. Şu anda bu orada orayı çek karşı tarafa çek.
Çeksin lan, çeksin daha. Yeni çek daha.
İbrahim'e çekme halletme.
Piyasa kırık bu hafta.
Evet. Evet.
Satış yapamadık.
Değil mi?
Aynen.
Yorgun. Garip yorulmuş garip.
Geri gidiyor bak, dolu dolu götürecek mallar.
Hem diyorum beni çekme, bu sefer de kalkıp geliyor.
İyi.
Ne?
Ee,
Garip, garip, garip yorul, yorulmuş.
Dayanamadı. Dayanamadı ne?
iki tane kalender aldım buradan.
Kaç aldın bunları?
kırk ikişer.
kırk iki erkek erkek.
Evet.
Vallahi iyi.
Şöyle çek görsünler.
Yok o tanıyor. Şöyle bir bizim emmiyi bir çekeyim bilelim. Netten
Bu, bu, bu canlı yayın.
Tamam yeni çeker.
öyle mi?
Ha bu canlı yayın.
Bizim yemme olur. Yemme. Yemme ne aldın ne sattın konuş bakalım bir. Getir bana. Yemme. Kamera çekiyor. Ne aldın ne sattın?
Bir şey yok değil mi?
Kamera çek, yemme çekiyor. He.
Hasan'a bir yaşı versen az bir süre bak şuradan hele verebilirim sana.
Yemin bir dana sattı.
Şu siyah. Euro kaç lira oldu? Euro hiç haberim yok.
Şimdi bunlar elinizde kaldı, satmadınız mı?
Şunlar satıldı.
He?
Bunlar kaldı.
Ee, e geri götürürsün.
Geri götüreceğiz. Yani. Bak.
Haftaya Aksaray hayvan pazarına çıkar.
Aynen su, sucuk yaptırır olmasa. İnekler sucuk yapılacak.
Öyle mi?
Aynen.
Bu da kara sığır bir inek.
Oha onu da bağlayabiliyor.
Buna ne istiyorsunuz? Öyle mi? İyi hadi kolay gelsin. Ben biraz da dışarıdaki düzeni bir çekmek istiyorum. Arkadaşlar Kırşehir hayvan pazarında ilk kez bir canlı yayın yapıyoruz. Hatamız kusurumuz varsa affola. Şöyle bir buraları gösterelim.
Buyurun abi, taslar geldi, kürekler geldi, süpürgeler geldi, banyo keseleri geldi, deri kemerler geldi, deri cüzdanlar geldi.
Ee, vallahi hoş bulduk.
Abi hoş geldin. Ne istiyorsun abi, buyur.
Burada da yok yokmuş ha.
Olsun abi, ihtiyacın varsa verelim.
Vallahi burada ne arar, hele şu kepçe efsaneymiş.
Kepçe de var.
He?
Hepsi var, hepsi. Ne ihtiyacın varsa.
Eyvallah.
Çaydanlık, çay süzgeci, tırnaması. Abi buyur abi.
Burada mı? Ne hangisiydi?
Buyur abi. Ne istiyorsun? Bıçak mı istiyorsun? Ha.
Bizim Tuz Gölü çiftliğine böyle çaydanlık olacak. Aslında var var kullanmıyorlar. Burada böyle çizmeler satılıyor arkadaşlar. Ayakkabılar satılıyor. Eğerler satılıyor. Lulalar satılıyor. Böyle burada her şey var. Adil hoş geldin. Aleykümselam. Burası lokanta arkadaşlar. Lokanta sabah reklamlarımızı buraya astık. Yalnız kalkıyor bu. Abone olmak isteyen gelip buradan bakıp abone olur. Bir tanesi de şurada arkadaşlar. Burası lokanta. Lokantamız böyle full dolu. Çok güzel müthiş yemeklerimiz de var.
Şöyle bir yemekleri de gösterelim. Dönerimiz var. Çorbalarımız var. Saç kavurma var. Efsane köfteler var. Koku çok harika. Ocakları gördünüz mü? Bu şekilde. Ama müzik telif çıkarmadan kaçalım biz. Müzik telif telif verir. Kanala zarar verir. Küfürlü yazıları yazanlar bu ne gerek var terbiyesizce, gerek var terbiyesizce öyle yazdım. Küfür yazmış arkadaşlar. Engellemiş. Tabi o yazıyı ben herhalde sizler görmediniz. Evet arkadaşlar. Bir Kırşehir canlı yayının sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yolculuk başlar. Konya Kulu'ya. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.